Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. iki bin on sekizin en son favoriler videosu ile karşınızdayım. Bu ay çok güzel kozmetiklerin yanında size önereceğim harika şeyler de var. İzlemeye devam edin. iki bin on sekizin son favoriler videosu. Böyle söyleyince sanki yeni bir yıl bitince hafif biraz burukluk hissediyor gibi olsam da aslında kendimi çok enerjik hissediyorum. Çünkü e, her yeni sene benim için hakikaten yeni kararlar, yeni sayfalar, yeni güzel alışkanlıklar, yeni, yepyeni, e, yeni ve yepyeni aslında çağrıştırıyor her şeyle. Aslında yeni bir alışkanlık kazanmak ya da yeni bir şeylere başlamak için yeni yılı beklemeye hiç gerek yok. Ama yine de böyle tertemiz bir sayfa açmak için gerçekten her yeni sene benim böyle sabırsızlıkla beklediğim bir dönem. O yüzden hiç olmadığım kadar enerjik ve mutlu hissediyorum. Herkeste ve her yerde de hangi ortama girersem gireyim hep böyle bir yeni yıl havası var ya, işte şarkılar, müzikler, her yer süslü, ışıl ışıl. O da beni gerçekten e, normalden daha da fazla motive ediyor. Şimdiden videonun sonunda da gerçi güzel dileklerde bulunacağım ama şimdiden hepimiz için muhteşem bir yıl diliyorum. iki bin on dokuz her biriniz için birer birer tüm dileklerinizin, gönlünüzden geçen her şeyin gerçekleştiği muhteşem bir yıl olsun. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi bu ay e, ayın kaçında ben bunları kullanmaya başladım arkadaşlar? Maybelline'in Face Studio Prime üç tane geldi. E, marka gönderisiydi bu. Mavisi, beyazı ve e, pembesi. Üçünü de kullandım. Hem matlaştırıcısını, hem nemlendiricisini, hem de aydınlatıcısını. Açıkçası hep söylüyorumdur mutlaka. Çok da duyup da sıkılmış olduğunuz bir şey de olabilir. Çok fazla böyle highlighter insanı olmadığımı söylüyorum. Çok aydınlatıcı bazıları da kullanmayı sevmiyorum. Karma ciltli bir e, insan olduğum için genelde hep matlaştırıcı olanları kullanıyorum. Ama bu e, markanın üçünü de kullanmama rağmen, üçünü de çok beğenmeme rağmen en enteresan şekilde favorim kesinlikle aydınlatıcı etkili olanı oldu. Illuminating Primer diye geçen. Normalde bu tarz Illuminating Primer'lar gerçekten böyle yaldır yaldır parlıyor ve cildinizi olduğundan daha yağlı gösteriyor. Fondöten üzerine sürdüğünüz zaman fondöten oradan oraya kayıyor falan. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. İncecik, evet gerçekten aydınlatma etkisine sahip ama kesinlikle cildinizi yağlı göstermeden, yaldır yaldır parlamadan. Şu anda fondötenimin altında bu baz var. Özellikle hiçbir şekilde pudralamadım ki e, fondöten altından cildimi nasıl parlak ama doğal bir parlaklık e, halinde gösterdiğini görmeniz için. İncecik, çok güzel dediğim gibi emiliyor. Fondöteninizin yapısını da değiştirmiyor. Böyle hani şey üzerine sürüp highlighter olarak kullanamazsınız. Öyle bir baz değil. Gerçekten baz baz yani fondöten altı bazı. Ama müthiş, hissiyatı da çok güzel. Makyajıma kalıcılığını da kesinlikle ve kesinlikle engellemiyor.
Şimdi biraz pahalı, aslında biraz değil oldukça pahalı ama çok önce de defalarca favorilerime koyduğum bir ürünle devam edeceğim. Chanel'in krem farları. Bunlardan gerçekten kaç tane bitirdiğimi bilmiyorum. Yüksek fiyatlı krem far isteyenlere, gerçi yüksek fiyatlı krem far çok da önerebilirim. Shiseido'nunkiler de çok güzel. Ama Chanel'inki de gerçekten çok çok başarılı. Hiçbir şekilde kurumuyor, göz çizgilerinize dolmuyor ki genelde krem farlarda göz çizgilerine, göz kapağınızdaki daha doğrusu çizgilere dolma, birikme yapma ihtimali çok yüksek oluyor bu formdaki e, krem ürünlerin, krem farların özellikle. Ha tabii ki muadili yok mu? Var. Maybelline Color Tattoo'lar da muhteşem. Başka bir sürü uygun fiyatlı da önerebilirim ama hani yüksek fiyatlı alternatiflere de arada yer vermek istiyorum. Çünkü buna da bütçe ayırmak isteyen insanlar var. Kesinlikle Chanel'inkini çok öneririm. Bu ayda size sekiz yüz otuz sekiz numara Ultra Flash diye bir rengini önereceğim. Zaten ne kadar kullandığımı görebiliyorsunuz. Ee, şöyle bir müthiş ürün. Hem far olarak çok güzel, hem allık olarak çok güzel. Bunu mesela ben seyahatlerde hep yanıma götürüyorum. O gün canım hiç makyaj yapmak istemiyorsa, gerçekten kendimi yorgun ve böyle bitkin hissediyorsam, bakın şuradan rengini görebiliyorsunuz. Böyle göz kapaklarıma biraz bundan sürüyorum. Üzerine bir maskara, mesela kırmızı ruj da çok güzel oluyor. Geçtiğimiz akşam arkadaşlarımızla dışarı çıkarken bunu sürdüm sadece göz kapağıma. İnanın yine aynı şekilde biraz parmağımda kalanı şöyle buralarıma yedirdim allık gibi. Bir de üzerine kırmızı ruj sürdüm bol maskarayla. Ee, çok güzel bir makyaj oldu yani. beş dakikada hakikaten uğraşılmış gibi bir makyaj oldu. Hem yanaklarda hem göz kapaklarında kullanıyorum. Dudakta denedim ama çok olmuyor. Biraz böyle dudakta şöyle araları toplanıyor. O istemediğim bir görüntü. O yüzden dudak için uygun değil ama gözlerde zaten far ve yanaklarda allık olarak da uygulamak için harika. Rengi de muhteşem bir böyle şeftali, hafif highlighter etkili. Pembelik de var içinde. Çok doğal ve harika bir renk. Uzun zamandır e, saçlarımla ilgili sizlerle bir ürün paylaştığımı çok hatırlamıyorum. Çünkü genel olarak aynı ürünleri hep kullanıyordum. Ta ki geçtiğimiz aya kadar. E, aslında ilk el kremiyle başlamıştım bu markayı kullanmaya. Bu bir Polonya malı. Tam olarak isminin gerçekten nasıl okunduğunu bilmiyorum. E, Ziala diyeceğim ben buna. Ziala diye okuyacağım. Ama büyük ihtimalle farklı bir okunuşu vardır. Polonya malı, keçi sütü içeren bir marka. İlk olarak el kremini ben bunu kullanmaya başlamıştım. Çok da memnun kalmıştım. Bu da ikincisi. Hatta arkadaşıma da önerdim. O da çok memnun kalmıştı. Sonra bilmiyordum ya, sadece el kremi, gündüz kremi, gece kremi, göz çevresi kremi gibi vardı böyle krem standında Rossmann'da. Sonra saç ürünlerine bakarken şansa gördüm. Bir, bir, bir buçuk ay oluyor mu? Tabii oluyor. Rahat oluyor. Şansa gördüm. Şampuanı, saç kremi ve saç maskesi. Saç maskesine henüz hiç başlamadım. E, kremi neredeyse bitmek üzere. Şampuanı da yarıyı gördüm. Yine aynı şekilde aynı markanın keratin içeren, e, saçları şey yapan, güçlendiren şampuanı. Aslında tek başına da bence çok yeterli. E, gerçekten saçları yumuşacık yapan, saçınızdaki boyayı akıtmayan, benim için o çok önemli mesela. Zaten saçımda hiç boya durmuyor. Çünkü boyayla alakalı da bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. E, saçımdaki boyayı çok çok az bekletiyorum. Sadece kızıllıkları çok çabuk kızıllaşan bir saçım var.
E, pigmenti itibariyle. Diplerim ne kadar küllü olsa da geriye kalan yerlerde çok fazla boya, işlem olduğu için artık oradaki pigment bozuldu haliyle ve hemen kızıllaşıyor. Dolayısıyla benim böyle çok saçı kökünden temizleyecek şampuanları da istemiyorum. Krem şampuanı her zaman devam ediyorum ama arada böyle yumuşak bir şekilde saçımı temizleyen şampuanlara da ihtiyacım oluyor. Bitenlerde birçok şampuandan bahsetmiştim. Onlardan da memnundum ama farklı bir şeyler de denemek istiyordum. E, el kreminden de memnun kalınca buna başladım. Araya hemen bir tane nefis bir transparan pudra koymak istiyorum. Bu aslına bakarsanız çok da uzun süredir kullandığım bir pudra değildi. Yeni keşfim. E, fakat hani bir transparan pudrayı anlamak için zaten öyle çok uzun süre kullanmanıza gerek yok. İlk makyaj anında hemen e, önce yapısından ilk izlenim olarak nasıl bir pudra olduğunu görüyorsunuz. Çizgileri doluyor mu, dolmuyor mu, ince mi, e, baking yapmak için nasıl ya da yağlanmayı önlüyor mu? Gün içerisinde de performansını aslında ölçmüş oluyorsunuz. Bu da benim yaklaşık bir, bir buçuk iki haftadır kullandığım bir ürün. Kiko'nun Invisible Touch Face Fixing Powder diye geçen bir ürünü. E, şuradaki pomponu var aslında kendiliğinden. Ben kendi pomponunu hiç kullanmıyorum. Zor durumda kalmadığım sürece. Yani eğer yanımda dışarı götüreceksem bu pudrayı ve yanımda hani sürebileceğim bir şey yoksa o zaman belki kullanabilirim zor durumda kalırsam ama genel olarak e, ya fırçayla uygulamayı ya da süngerle uygulamayı tercih ediyorum. Gerçekten incecik, elinize aldığınız anda şöyle biraz şuraya alacağım. Şöyle göstermek için size ne kadar ince olduğunu görebilmeniz için. Dokunduğunuz anda zaten anında ciltle bütünleşiyor. Çizgilere dolmuyor. Çok çok ince bir pudra. Kokusu harika. Böyle çok tatlı bir kadın kadın kokuyor. Biraz parfüm gibi kokuyor ama asla sizi rahatsız edecek bir e, koku değil. Görüyorsunuz yani anında elimde kayboluverdi bile. Bir transparan pudradan, pudradan istediğiniz her şeyi bu üründe bulursunuz. E, fiyat performans olarak kesinlikle çok ama çok beğendiğim bir pudra oldu. Dudak nemlendiricisi konusunda ben hani hakikaten kendime bayağı inanıyorum. <laughs> Çünkü bugüne kadar herhalde eczanelerdeki ve e, kozmetik marketlerdeki bütün dudak nemlendiricilerini denemiş olabilirim. Elimde fazlasıyla var. Hem e, dudak nemlendiricileri, lip balmlar böyle benim için hem böyle koleksiyonerlik anlamında da sevdiğim bir şey. Zaten çok da kullanıyorum. Gün içinde de çok kullanıyorum. Gece yatarken de kullanıyorum. Ama en son artık karar verdim. Gerçekten standart bir dudak nemlendiricisi arıyorsanız yine Anastasia Beverly Hills paletinde olduğu gibi yurt dışına gidiyorsanız mutlaka ve mutlaka bir kere Carmex'i almanız lazım. Bugüne kadar kullandığım en iyi, bu böyle Blistex'lerle beraber o skaladaki en iyi dudak nemlendiricisi bana sorarsanız Carmex. Her ülkede yok. Paris'te var, Londra'da var, Amerika'da zaten var. Ee, giden birilerine sipariş verebilirsiniz. Artık hani nasıl olur bilmiyorum. Türkiye'de de bu arada var ama daha pahalı. Bulabilirsiniz. Neon bir nokta com'da falan da satılıyor ama daha pahalı. Giden birileri varsa mutlaka Carmex'i bir kere bir not alın. Ama şimdi ben bu ay size eczanelerde satılan, bulunması nispeten zor ama eczacınıza söylediğiniz zaman size depodan getirebileceği muazzam Bayılacağınız bir dudak nemlendiricisi önereceğim. İsmi Decubal Basic diye geçiyor. Şöyle bir ürün. Biraz böyle ilaç gibi gözüküyor ama değil. Normalde bu aynı Vichy gibi, işte ne bileyim La Roche-Posay gibi eczanelerde satılan bir marka. Hatta e, Kopenhag'da çok popülerdi bu marka. Bütün eczanelerde bu satılıyordu böyle koca koca kremlere. Çok tutulan ve çok beğenilen bir markaymış. Oradaki eczacıya da sordum. Decubal burada çok sevilir dedi. Orada da gördüm dudak nemlendiricisini hatta. Bir tane de oradan aldım. Daha da ucuzdu Türkiye'ye göre, biliyor musunuz? Bu nasıl bir balm? Bakın dudak ve kuru bölge balmı diyor. Yani aslında sadece dudağınız için değil, işte dirseğinizde kullanabilirsiniz, tırnak kenarınızda kullanabilirsiniz. Burnunuz çok akmıştır, silmekten şuralara yara olur ya, o yara olmuş bölgeleri de uygulayabilirsiniz. Ama ben bunu aldığımdan beri hani hiç oralara kullanma ihtiyacı duymadım. Zaten oralar için ayrıca hani kütikül kremim var, el kremim var vesaire diye bunu harcamak istemedim zor bulunduğu için. Şöyle bakın, şeffaf, sıktığınız zaman böyle kalın bir balm geliyor. Zaten azıcık şöyle dudağınızı almanız yeter. Dudağınızı alıp böyle her tarafına yayıyorsunuz. O kadar güzel şekilde yayılıyor ki dudağınızda. Tüm gün boyunca en önemlisi kalıcılığı. Tüm gün boyunca size garantisini verebilirim. Dudağınızdan o sürdüğünüz tabaka ne yiyip içerseniz için, ne kadar rüzgara, yağmura, soğuğa maruz kalırsanız kalın. Hatta gece ya, sürdüğünüz yattınız ya, yüzünüz yastığa değiyor, çarşafa değiyor falan. Ona rağmen kalktığınızda dudağınızda o e, ürünün hissiyatını hissedeceksiniz. Yani bundan yüzde yüz eminim. Süper derecede kalıcı. Dudakları çok güzel tedavi eden, yumuşacık yapan ve çok uzun süre kullanacağınız harika bir ürün. Ne yapıp edip lütfen <laughs> eczacınıza sorun, getirsin. Ben de sorduğumda yok onu bulmak zor ama sizin için getirebilirim istiyorsanız demişti. Depodan getiremez misiniz diye bir sorun. Çok çok memnun kalacaksınız. Ben de bu ürünü çok sevdiğim makyaj artisti arkadaşım Ezgi bana önermişti bunu. Ezgi Halil Beyoğlu. E, Mac X Merve Özkaynak projesinde birlikte çalışmıştık. Benim makyajımı o yapmıştı. Çok severim kendisini. Bu videoyu izliyorsa bir kez daha canım Ezgi'cim, seni çok seviyorum. Bu ürünü önerdiğin için de ayrıca çok teşekkür ederim. Sayende birçok kişi de bundan faydalanmış olacak. Mutlaka bakın buna. Çok çok kullanışlı bir süngerle devam ediyorum. Bu da yine yeni keşfim. Kiko'nun süngeri. Ne kadar yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Genelde böyle paketli süngerlerde endişe ettiğim bir şey oluyor. O, e, paketi olduğu için anlayamıyorsunuz. Ya acaba bunu suya soktuğumda şişip yumuşayacak olanlardan mı yoksa gene sert kalanlardan mı diye. Bunun için çok endişelenmiştim. Böyle görüntü itibariyle sanki o sert kalanlara benziyordu ama risk alıp aldım. İyi ki de almışım. Yumuşacık. Çok güzel şekilde suyu içine alıp böyle sıktığınız zaman koskocaman pofuduk oluyor. Bir tarafıyla ben hem e, fondötenimi dağıtıyorum. Şu tarafıyla isterseniz yine gözaltı kapatıcınızı bir de e, transparan pudrayla böyle baking yapmak için göz e, kenarına far süreceğiniz zaman ya da e, kontür yaptığınız bölgenin alt kısmı için müthiş, güzel, süper kullanışlı bir sünger. İçini böyle deşe deşe yıkamama rağmen kesinlikle hiçbir şekilde kopma, yırtılma, parçalanma da olmadı. İnanılmaz derecede memnunum. Mutlaka ve mutlaka ikincisini alacağım.
Maybelline'in yeni kalemlerini gördünüz mü bilmiyorum ama Lasting Drama Carbon Matte diye yeni göz kalemleri çıkarttı. Rengarenk. Zaten artık geçtiğimiz trendler videosunda da ben bahsetmişimdir size. İnanılmaz derecede bir renkli makyaja, renkli ürünlere karşı bir eğilim var şu anda. Bütün markalar renkli farlar çıkartıyorlar, renkli rujlar, renkli göz kalemleri. Açıkçası gözümde lacivert rengini uyguladığımda bir makyajımda çok süper memnun kalmamıştım. Dağıtması çok zordu. Bence böyle sürüp dağıtabileceğiniz bir kalem değil. Gerçekten karbon. Hani sürdüğünüz zaman kalıyor, çok kalıcı. Peki ben bu rengi neyle uyguluyorum? Aslında bu bir göz kalemi. Gözünüze de uygulayabilirsiniz tabii ki. Çok güzel bir böyle e, kiremit rengi, sıcak bir kahve gibi ama ben bunu rujumla karıştırıyorum arkadaşlar ve hangi rujumla karıştırırsam karıştırayım çok güzel bir renge dönüştürüyor rujumu. Hatta geçtiğimiz böyle bir iki hafta önce falan Instagram'da bunu ben ruj haline sürmüştüm ve o zaman çok fazla D M gelmişti. Rujunun kodu ne, rujunun kodu ne diye. E, rujumun kodu yok. O zaman da söylemiştim hatta kodu yok. Dönebildiğim herkese dönmüştüm. Aslında bu bir göz kalemi diye. Madem yeri geldi e, göstermiş olayım. Şimdi bir de bakın dudağımdaki rujla karıştıracağım. Hı. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Tek başına da harika oluyor. Göz kalemi olarak hiç kullanmadım inanın. Yılların verdiği hani alışkanlık, hiç bu tarz bir göz kalemi kullanmadım. Birazcık da gözüm mavi olduğu için kahverengilerin tonu benim için çok önemli. Ee, hemen böyle ağlamış gibi gözlerimi çok kanlı gösterdiği için hiç canım bunu göz kalemi olarak kullanmak istemedi. Direkt dudak kalemi olarak e, kurguladım ve de çok beğendim. Ha, bu renk ruj yok mudur? Tabii ki var ama hani belki şey gibi kullanabilirsiniz. Hani alayım ve farklı farklı rujlarla karıştırıp farklı renkler elde edeyim gibi düşünebilirsiniz. Hani hem gözünüze hem dudağınıza bilemedim çünkü açılan bir kalem değil. Dudağınıza sürdüğünüz şeyi rujla karışmış şeyi gözünüze sürün deyip öneremeyeceğim. Ama renk olarak gerçekten çok çok başarılı buldum. Diğer renklerine bakıp belki göz kalemi olanları değerlendirebilirsiniz ama bence bu gerçekten dudağa çok yakışıyor. Bu ay favorilerime e, Skechers'ı koymak istedim. Çünkü gerçekten bir ayakkabı ne kadar rahat olabilir ve ne kadar her şeyle uyabilir? E, Rin cevabı benim için kesinlikle Skechers oldu. E, ilk olarak geçtiğimiz sene pembe böyle dokuma gibi bir e, rengini almıştım. Çok çok memnun kaldım. Birçok e, Instagram fotoğrafında zaten kesinlikle görmüşsünüzdür. Sonra siyah olanına geçtim her şeyle giyerim diye. Gerçekten her şeyle giydim. E, yüksekliği çok güzel, rahatlığı muhteşem. Artık seyahatlere kesinlikle en az iki tane Skechers yanında götürüyorum. Bir tane siyah hani klasik her şeyle uyan bir Skechers. Diğeri de hani spesifik olarak o kıyafetimle uyumluysa onu da mutlaka götürüyorum. Ama bu rengi, yani Delight'ın bence zaten bütün renkleri çok güzel. Renk alternatifleri, desenleri hepsi muhteşem. Ama bu rengini gördüğüm zaman gerçekten vuruldum. Yani şöyle oldu. Mağazanın önünden geçiyordum.
Oradan o kadar fazla o hologramı parlayıp gözüm aldı ki böyle geri geri gittim. Bu ne olabilir diye girdim ve ilk görüşte aşk, yani gerçekten çok beğendim. Farklı bağcıkları da var. Kutunun içinden siyah bağcıkları çıkıyor ama ben hani bu tweed doku, şuradaki bölümlerin tweed olması ve o böyle o rengarenk bağcığını çok sevdim. O yüzden siyah yapma ihtiyacı duymadım. Rahatlığını daha önce de söylemiştim. Zaten içerisinde e, böyle köpük gibi bir, yani bastırdığınız zaman e, el, parmağınız içine gömülüyor. Öyle bir tabanı var. Ayağınızı tanıyan bir taban ve ayağınızın şeklini alan bir taban. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Eğer seyahate gidecekseniz biliyorsunuz gittiğiniz yerler hep bana sorarsanız gezmenin en güzel yolu yürümek, bol bol yürümek. Bütün seyahatlerimde yani kilometrelerce yürüyorum. Şu kolumdaki Apple Watch yani artık şey <laughs> ağlıyor yani kaç bin adım günde, on yedi bin adım attığımı biliyorum günde yani yirmi binleri gördüğümü biliyorum, öyle bir yürüme. O yüzden mutlaka ayağınızda rahat bir ayakkabı olması gerekiyor. Skechers bunun için biçilmiş kaftan. Bence hem rahatlık anlamında hem de tarz anlamında çok çok güzel. Dedim ya, bundan böyle olabildiğince her ay favorilerime e, sevdiğim ve kullandığım teknolojik ürünleri koymak istiyorum. Çünkü benim teknolojiyle ne kadar haşır neşir olduğumu biliyorsunuz. Hatta tek başına da bir yeni son zamanlarda kullandığım teknolojik ürünler videosu yapmak istiyorum ama bu ay size aslında sadece bu ay değil, her zaman hani derler ya böyle all time favorites diye, her zaman çok severek kullandığım favori bilgisayarımdan bahsedeceğim size. Ama bu çok yenisi. Bu benim yeni bebeğim gerçekten. İlk bilgisayarım Mac Air değildi açıkçası. İlk bilgisayarım e, Mac Mini'ydi. E, Mac Air çok değişti. Şu anlamda çok değişti. Zaten aslında çok hafif bir bilgisayardı. İlk versiyonundan itibaren çok hafifti. Ben normal hayatımda o zaman beyaz yakalı olarak çalıştığım dönemde de toplantılara giderken her zaman hep Mac Air'ımı götürüyordum. Çok hafif çünkü gerçekten e, el çantama bile çok rahatlıkla koyuyordum. Sırt çantama da çok rahatlıkla koyuyordum. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Süper hafif, ilk versiyonlarına göre çok daha hafifleşti. Seyahate giderken ya bakın şöyle tek elinizle bile tutabiliyorsunuz. Gerçekten bu İnanılmaz bir lüks. Seyahate giderken sadece bunu götürüyorum yanımda. Toplantılara giderken sadece bunu götürüyorum. Rengi tabii çok farklı. Rose gold oluşu çok güzel. Bundan önce birkaç videomda kullanmıştım. Böyle bir tepki videosu gibi bir şey. İzleyerek yaptığım uygulamalı videolarda Mac Air'imi kullanmıştım. O zaman da dikkatinizi çekmişti bu rengi. Bu yeni rengi ama klasik yine koyu grisi ve açık grisi de her zaman zaten mevcut. Değişik olarak bu Mac Air'de ne var? Touch I D var. Parmağınızla dokunarak bilgisayarınızı rahatlıkla açabiliyorsunuz. Bu da tabii ki e, istediğiniz gibi bilgisayarınızı açık bir şekilde bırakabilirsiniz. Son derece güvenli. Sadece parmak okuma sistemini de e, kullanabilirsiniz. Stereo ses kalitesi müthiş. Ben bununla bir müzik açtığım zaman zannedersiniz ki sanki böyle özel bir hani e, hoparlöre bağlamışım gibi bir ses kalitesi var. Dolayısıyla müzik dinlemek, e, edit yapmak, e, işte ne bileyim film izlemek, dizi izlemek müthiş keyifli oluyor. Dedim ya sadece seyahate bunu götürüyorum diye. Yurt dışına gittiğim zaman da böyle yatmadan önce buradan film izliyorum mesela ya da e, müzik dinlediğim zaman, video izlediğim zaman, YouTube izlediğim zaman süper süper keyifli oluyor.
En sevdiğim bölüme geldik, dizi film bölümü. Ama bu ay size önereceğim şey ne bir dizi ne de bir film. Aslında bir nevi bir e, belgesel tadında bir program diyebiliriz. Derren Brown isminde bir hipnozcu ve aynı zamanda illüzyonist bir adam var. Bu arada bahsettiğim şey yine Netflix, Netflix'te her zaman olduğu gibi. Derren Brown yazdığınız zaman zaten hemen çıkacaktır. E, bu adamın uzmanlık alanı hipnoz. Dediğim gibi aynı zamanda da illüzyonist. Apocalypse and Fear adında bir format. Dört tane de bölümü var. İlk ikisi zaten aynı şeyi anlatıyor. Ben ilk ikisinden bahsedeceğim size. Çünkü bence en ağzınız açık izleyeceğiniz versiyonu bu ilk ikisi olacak. Şöyle çok kısa anlatacağım. Bir çocuk var, İngiltere'de geçiyor. Bu gerçek bu arada bu yaşananlar. Her şey böyle gizli kamerayla yapılıyor falan. Ailesinin bilgisi de var tabii ki çocuğun. Böyle yirmi yaş üstünde bir çocuk var. İngiltere'de ailesi, ailesiyle yaşıyor. Çocuk fakat hiçbir şekilde işe girmiyor. Çok sorumsuz, çok tembel. Bu yaşına gelmiş işte hala ailesiyle beraber yaşıyor. İşte annesi babası onu işe sokuyor. İki gün sonra işten çıkıyor. Böyle sorumsuz, hayta bir çocuk hayal edin. Ailesi çok üzülüyor tabii yani. Ne yapsa bu çocuğu işe sokamıyorlar. Adam edemiyorlar bu çocuğu bir türlü. Ama çaba da gösteriyorlar falan. Ne yapalım ne yapalım. Sonra bir şekilde Derren Brown'la yolları kesişiyor. Ee, ve Derren Brown diyor ki tamam bu çocuk tam bana göre. Ben bunu adam ederim. Ama adam etme şekli öyle değişik yani. Bizim bu e, Atakanların kafaların birbirine yaptığı kışkırtma var ya. Resmen onun gibi bir şey ama çok farklı. Şöyle bu çocuğu hipnoz ederek e, dünyanın sonunun geldiğine inandırıyor. Siz de olsanız siz de inanırsınız. Çünkü gerçekten adamın uzmanlık alanı hipnoz olduğu için kulağına bir şey söylediği anda zaten çocuk bayılıyor ve bir anda kendini sanki böyle bir Universal stüdyolarında bir film seti gibi bir yerde buluyor ve dışarıda zombiler. Kim olsa inanır. Çünkü gözünüzü açtığınız zaman kendinizi hastanede uyanıyorsunuz. Böyle bileğinizde mavi bir bant. Dışarı çıkıyorsunuz. Bir Allah'ın kulu yok. Böyle terk edilmiş bir yerdesiniz falan. Ve günün sonunda iki gün çocuk bu hikayeyi, bu korkunç olayı yaşıyor ve iki günün sonunda da e, gerçekle yüzleşiyor. Daha fazla detay vermeyeceğim. Çünkü müthiş bir şey. Ben ağzım açık izledim. Bir saatti ilk bölümü, yanlış hatırlamıyorsam böyle kırk altı kırk yedi dakika falan, bir saate yakın. İki bölümü dediğim gibi bundan oluşuyor. Diğer ikisini de izleyin ama en güzeli kesinlikle bu olanı. Mutlaka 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 izleyin. Adama bayıldım. Format olarak çok başarılı gerçekten. Evet, videonun sonuna geldik. iki bin on sekizin son favoriler videosu. Çok garip hissettiriyor gerçekten. Şurada hakikaten yepyeni bir seneye gireceğiz. Başta da dedim ya hani hepimiz için çok güzel bir sene olsun. Ee, daha önceki videolarımdan bir tanesinde de söylemiştim. Böyle yeni başlangıçlar, yeni kararlar sizi hiç korkutmasın. Sıfırdan bir şeylere başlamak sizi hiç korkutmasın. İnşallah bu yeni sene hayal ettiğiniz, hedeflediğiniz her şeye, her şeye, bu her şey olabilir. En ufaktan en büyüğe kadar e, başarmanız için, gerçekleştirmeniz için çok güzel bir yeni yıl olsun.
Ee, umarım bahsettiğim ürünlerden de e, hoşunuza gidenler olmuştur. Gerçekten hepsinden çok memnun kalarak anlattım. Artık iki bin on dokuzun yeni favoriler videosunda görüşürüz. Ben yeni yeni ürünler denemeye, yeni şeyler keşfetmeye, yeni şeyler izlemeye devam edeceğim. Ee, beni hala takip etmiyorsanız şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpücükler, sevgiler. Hoşçakalın. <laughs> iki bin on dokuzda görüşürüz esprisi yapsam mı? Yapmıyorum. <laughs>